Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama.
<laughs> Yine de mağlup oldum.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Sakarya'nın ıslama köftesini yedin mi?
İzzet Bey bizi İzmir'e davet ediyor.
Şey yapacağız.
Şu piercing olayını kesin mesela.
Yani evet. <laughs> Yok, onu kesemem, onu güzel.
Ama
<laughs>
Çok güzel bir kokteyldeyiz. Evet, ilk önce bize, seyircilerimize kendinizi tanıtınız efendim.
Ben Burhan Karahan, Ondül'ün Avrasya Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün dediğiniz gibi Sapanca'nın güzel bir günü ve bizim için de çok güzel bir günü.
Evet.
20. kuruluş yılımızı kutluyoruz.
Evet. Ama daha eski gibi sanki algıladım az önce.
Elbette fabrikamız, Emniyet müdürümüzle demin zaten onu konuşuyorduk.
Emniyet müdürümüzle sohbet ederken.
Fabrikamız 40 yıldır burada. Sapanca'nın muhtemelen en eski tesisi biziz.
Doğrudur.
Bir dönem tek sanayi tesisiydik. Şimdi birkaç tesisimiz daha var Sapanca'da. Ama Sapanca zaten sanayi bölgesi değil, bir doğa bölgesidir.
Evet. Daha çok turizm ve doğaya yönelik şu anda.
Biz sanayi anlamında Sapanca'yı temsil ettiğimizi, iyi temsil ettiğimizi düşünüyoruz 40 yıldır. Hükmü şahsiyet olarak fabrika 40 yıl önce kuruluyor. Bir 20 yıllık faaliyeti var. Daha sonra tekrar bir ünvan değişikliği oluyor. 20. yıl o ünvan değişikliğinin 20. yılı bir uluslararası grubun parçası oluyoruz. Önemli de bir parçası oluyoruz. Dolayısıyla 40 yıl önce diyelim Sapanca'da atılan bir temel artık uluslararası oluyor son 20 yıldır. Biz 40 yıllık diyelim.
Evet, aslında 40 yıllık kutluyoruz şu an.
Serüvenimizden
Evet.
şöyle memnunuz. Birincisi Türkiye'ye çok verdiğimizi düşünüyoruz.
Çok şeyler kattığımızı düşünüyoruz.
Çok şeyler kattığımızı düşünüyoruz. Bu bir kere yeterince bizim için gurur kaynağı.
Doğrudur.
Birçok ilkleri Türkiye'ye biz getirdik.
Birçok insana ekmek kapısı oldunuz.
Elbette onları hiç söylemiyorum ama birçok ilkleri biz kazandırdık Türkiye'ye.
Yani doğal olarak. Hı hı.
Çatı kaplama ile ilgili, kendi konumuzla ilgili, yalıtımla ilgili.
Evet.
Bunun dışında sadece Türkiye'ye değil bölgemize de diyelim. Çünkü biz yoğun olarak ihracat yapan bir firmayız.
Çok güzel.
Yani Sapanca üretimli ürünler zannetmeyin ki sadece Türkiye'de kullanılıyor. Buradan 5000 kilometre ötede de kullanılıyor.
Dünyanın her yerinde.
En büyük iftihar kaynağımız bu. Tabii ki 40 yıl önce böyle bir şey yoktu.
Doğal olarak tabii.
Ancak zamanla firma o noktaya geldi. Artık dünyanın her ülkesine diyelim ihracat yapabilecek noktadayız. Bununla da gurur duyuyoruz doğal olarak.
Gurur duyuyoruz doğal olarak.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanım, değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım, her zaman yanımda olan ailem ve değerli konuklar. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Sakarya'da 14 yıldır akademik sanat eğitimi veren fakültemizin 10. mezuniyet töreninde diğer mezun arkadaşlarımla birlikte bulunmaktan ve siz değerli konukların huzurunda bu kürsüye davet edilmiş olmaktan onur duymaktayım. Almış olduğum bu 4 yıllık eğitim süresince hocalarımız bizlere bakmayı, görmeyi ve hayatı anlamlandırmayı öğrettiler. Gördüğümüz şeyleri irdeleyerek anlamayı, yaşam ve sanat arasındaki bağı inşa etmemiz için yardımcı oldular. Eğitim süresi boyunca başarının çalışmakla ve yılmamakla olduğu bizlere anlatıldı. Şimdi ise çalışmalarımızın karşılığını mezun olarak almış oluyoruz. Hayatta başlangıçlar güzel, bitişler ise zordur. Şimdi ise nice anılar ve güzel duygular eşliğinde gururlu ve bir o kadar da hüzünlü bir şekilde okuluma veda ediyorum. Bugün bu kürsüde bulunmamda en çok emeği geçen, beni daima destekleyen annem ve babama çok teşekkür ederim. Bilgilerini bizlere aktararak geleceğe hazırlanmamızda büyük rol oynayan ve karşılaşılan sorunlar da karşısında desteklerini esirgemeyen değerli hocalarıma ve tüm Güzel Sanatlar Fakültesi personeline minnettarım. Mezun olan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Sevgili izleyiciler, Sakarya Üniversitesi'nde yine çok mutlu bir günü yaşıyoruz. Niye? Çünkü mezuniyet verdik. Bu mezuniyeti tabii rektörümüz başkanlığında bugün çok güzel düzenlenen bir törenle sunuldu öğrencilere. Öğrencilere artık uğurluyoruz diplomalarını alanları tabii.
Evet, bu güzel günde rektörümüz Sayın Muzaffer Elmas bakalım bize neler söyleyecek, neler hissettiğini alalım efendim.
Evet, mezun olan öğrencilerimizi kutluyoruz. Bu sene yaklaşık 13 bine yakın öğrencimizi mezun ediyoruz. Tabii seneye 20 bine yakın öğrenci üniversitemize geliyor, yeni yeni öğrenci geliyor. Artık üniversitemiz gerçekten bu süreçte öğrencileri iyi yetiştirmeye gayret eden bir üniversite. Öğrencilerimiz mezun olurken de mutlu. Konuşmalarından da izlenimlerinden de bakıyoruz. Üniversitemizde iyi izlenimlerle ayrılıyor. Bu bizi mutlu etmekte. Tabii üniversitemizin aslında bu sene yaptığımız bu farklı bir uygulama oldu. Her fakülte mezuniyet törenlerini böyle yapıyor. Bu en küçük fakültemizdi. Yani 50'ye yakın mezundu.
Böylesi daha güzel oldu galiba efendim.
Ama bundan sonra şimdi artacak 600, 600, 700, 800 işte son törenimiz 2-3 bin mezunun olduğu törenler olacak.
<laughs> Ailelerle iç içe oluyor çünkü öğrenciler. Evet efendim.
Ama en sonunda da 11 Temmuz'da da protokolün katıldığı üniversiteyi dereceyle bitirenlere diplomaları verdiğimiz bir tören olacak.
O ayrıca özel bir şey olacak değil mi efendim?
O ayrıca olacak.
Evet efendim.
Dolayısıyla bu 11'ine kadar törenlerimiz sürecek.
Devam edecek.
Biz herkes katılsın diye bu kadar ayrı ayrı yapmak istedik. Hem hocalarımız katılsın hem veliler katılsın.
Evet.
Bir coşku yaşansın. Tabii Ramazan olması biraz şey gibi gözüküyor ama öğrenciler bence her ortamda geliyorlar.
Evet. Evet.
Onları tekrar kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Sayın Rektörüm, zannediyorum statta yapılandan daha iç içe, daha samimi, daha güzel oldu değil mi efendim?
Tabii tabii. Orada şey olmuyordu. Orada biz 10 bine yakın genci topluyoruz. Tabii kendileriyle bir iletişim imkanı, bir fotoğraf bile çektiremiyoruz.
Yok.
Yani evet, tanımıyor.
Veli öğrenciyi bile tanımakta zorlanıyor. O benim çocuğum diye uzaktan.
Burada bu seneki uygulamamız bir göreceğiz.
Evet.
Yani bu bir de mezun sayımız arttıkça stada sığmaz olduk.
Evet.
Bu sene bunu deneyeceğiz. Ben çok güzel olacağına inanıyorum.
Evet.
Herkes daha iç içe olacak.
Son bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Kaç sene önce mezun oldunuz efendim?
Ben 35. senem.
Maşallah. O zamanki duygular ile bugünkü duygular arasında.
Evet. O zaman var. O zaman şöyle, bizde tabii 74-79 arası ben okudum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
<laughs>
Tabii olayların Türkiye'de en hızlı olduğu dönemde biz öyle mezuniyet töreni falan değil, bu çıkış belgesini alıp nasıl kaçarız diye var.
Evet.
Gerçekten öyle ama kaçamadık, yine üniversiteye geldik.
<laughs> Yine evet, Sakarya Üniversitesi'ne kadar kaçabildiniz demek ki.
Yani bu kısmet tabii böyle bir şey. Evet, evet, o kadar kaçabildik.
<laughs> Evet efendim, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
İzin verirseniz bölüm başkanımızla da birkaç söz etmek isterim.
Tamam, buyurun. Bu sene Mimar Güzel Sanatlar <coughs> Fakültemiz, <laughs> pardon, Güzel Sanatlar Fakültemize yeni bölüm açtık. Mimarlık bölümü. Sakarya'nın da çok İhtiyacı olan bir bölümdü. Bu bölümde de çok iddialıyız.
Ne güzel.
Bölüm başkanımız herhalde sizlere evet, hayırlı olsun.
Sakarya'mıza, üniversitemize, himayelerinizde her şey çok yakışıyor.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, rektörümüzden sonra bölüm başkanımızla söyleşimize birazcık daha devam edeceğiz. Önce sizi bir tanıyalım efendim.
Ben Doçent Doktor Tahsin Turgay, Mimarlık Bölüm Başkanı olarak yeni geldim Sakarya'ya. Bölümü kuruyoruz. İşte genç bir kadroyla, işte büyük bir heyecanla, Muzaffer Hocamızın verdiği destekle büyük bir kuvvetle inşallah açacağız yeni bölümümüzü.
Ne güzel.
Tüm Sakarya'ya hayırlı uğurlu olsun. Bundan böyle mimarlık bölümü de üniversitemizin bünyesinde inşallah 4 sene sonra mezunlarını verecek, ilk mezunlarını.
Hayırlı olsun. O zaman 4 sene sonra mezunlarda buluşmayı dileyelim.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Size de başarılar ve saygılar sunalım.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz.
Çok sağ olun hocam.
İyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Bir de mezun kızımız var. Tabii ki çok mutlu doğal olarak. Çünkü bu güzel güne ulaşmanın keyfini yaşıyor. Ayrıca benim müşterimmiş. <laughs> Teşekkür ediyorum. Tanıyalım sizi kızım.
Ben Rabia Yıldız, resim bölümü Sakarya Üniversitesi mezun oldum sonunda.
Evet.
Öyle yani.
Sakarya Üniversitesi'nden mezun oldunuz.
Güzel sanatlar, evet.
Nerelisiniz?
Buralıyım.
Ha, buralısınız. Ha, hemşerimizi yakaladık.
Evet.
O da bir güzellik.
Evet.
Siz neyisiniz ve tanıyalım efendim.
Ben amcasıyım Hacı Yıldız.
Evet efendim.
Yeğenimizin bu mutlu gününe geldik. Allah razı olsun ki bize böyle bir şeref yaşattı, onur yaşattı. Kendisine Allah'tan bütün dualarını, bütün dualarını kabul etmesini diliyorum, temenni ediyorum inşallah.
Güzellikler onun olsun değil mi efendim? Amin diyelim biz de.
Amin inşallah.
Muhtemelen anne mi?
Yok, babaanne.
Babaanne.
Baban, o maşallah.
Evet.
Babaanne, bu ne güzellik.
Efendim.
Böyle toruna bak, boyuna geçmiş.
Evet, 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 evet.
He? <laughs> Ne mutlu senin gibi babaanneye o zaman.
Çok mutluyum. Evet, <laughs> çok mutluyum.
Peki sen neler hissedeceksin, neler söyleyeceksin?
Bugünleri gördük. Vallahi çok mutluyum.
Hı hı.
Torunum okuduğu için, mezun olduğu için
Evet.
Ben de geldim.
mutluyuz.
Mutlusunuz. Şimdi babaanneyi tanıdık.
Evet.
Evet.
Şimdi anne.
Şimdi anne, <laughs> efendim babaanne ile anne arasında <laughs> çok ciddi fark yok.
Annesi.
Maşallah babaanneye diyelim. Evet, kızınızı da şöyle bir yanına alalım.
Teşekkür ederiz. Evet.
Kepini almışsınız, diploma da elinizde. Oh ne güzel.
Evet, evet. <laughs> Yok, <laughs> çok mutluyuz.
Sizden mutlusu var mı efendim? Evet.
Teşekkür ederiz.
Peki neler söyleyeceksiniz bu mutluluk çerçevesi içinde?
Vallahi ne söyleyebilirim? Çok sevinçliyim, mutluyum. Çok anlatamam yani şu anda duygularımı.
Evet. Tabii ki.
Çok mutluyum.
Peki daim olsun sevginiz.
İnşallah.
Siz kimsiniz
Ben
Teşekkür ederim.
efendim?
abisiyim ben.
Oo ne güzel, ne güzel.
Evet, kardeşim olur kendisi.
Gözlerden belli oluyor.
Evet, ben de yüksekokul mezunuyum.
Evet. Evet.
Biz de bir göçmen olarak, Balkanlar çocuğu olarak, Rumeli kökenli olarak Böyle bir evlat yetiştirdiğimiz için, ülkemize, vatanımıza, milletimize armağan ettiğimiz için çok mutluyuz.
Rumeli kökenli.
Merhaba.
Bakın ne güzel mezun olmuşsunuz, değil mi?
Teşekkür ederiz.
Böyle günde konuşmazsanız ne zaman konuşacaksınız? Bir tanıyalım sizi.
Çok Duygu adım, seramik bölümü öğrencisiyim, mezun oldum.
Hı hı.
Çok mutluyum.
Evet.
Bu kadar.
Nerelisiniz?
Buralıyım, Sakaryalıyım.
Sakaryalı. Hep Sakaryalılara denk geliyoruz. Bu da güzel. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yani heyecanlıyız, güzel oldu, bitti.
Tabii biz de heyecanlıyız sizin adınıza.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, tanıtın bakalım kendinizi.
Ben Filiz Çiçek Seramik ve Cam bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
4 sene güzel geçti, güzel işler ortaya çıkardık. Yukarıda sergimiz var, şimdi sergimi gezdirmeye götürüyorum ailemi.
Evet.
Güzel oldu, keplerimizi attık.
Kimler var yakınlarından burada?
Annem Annem var.
Evet, gelin bakalım şöyle hanımefendi. Öyle kaçmak var mı efendim? Bu güzel günde kaçılır mı?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Söyleyin bakalım neler hissediyorsunuz?
Bugün çok mutluyum.
Evet.
4 senenin vermiş olduğu bugün en güzel mutluluk.
Ama benden uzak duruyorsunuz. Niye?
Şimdi yani çağrılmadan da olmuyor yani.
Peki, peki efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum bütün öğrencileri,
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ
aileleri de.
Teşekkür
Size
olun efendim.
ederiz.
teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Merhaba.
Tanıyalım sizi.
Ben Eda, Geleneksel Halı Kilim mezun oldum.
Hı hı.
Çok heyecanlıyım.
Neler söyleyeceksiniz bu güzel günde?
Herkese Rabbim böyle bir mutluluğu nasip etsin. Gerçekten çok güzel bir şey.
Evet.
Ailemin özellikle emeği çok oldu. Çok mutluyum. Buradaki arkadaşlarım, öğretmenlerimi çok seviyorum.
Hı hı.
Hepsi için yani çok <laughs> boğazımda.
Ne güzel. Memleket Bolu.
Bolu.
Komşusunuz. Siz ne söyleyeceksiniz özetle?
Ben de kardeşimi öncelikle tebrik ediyorum. Böyle bir sevinci bize yaşattığı için. Başarıların devamını diliyorum. Bu kadar. Allah oğlumuza nasip etsin.
Teşekkür ediyorum. Yok.
Evet.
Niye kaçıyorsunuz? Böyle güzel günde.
Yani sergime çıkacaktım.
He? Evet.
<clears throat> Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bir tanıtın bakalım kendinizi.
Çok mutluyum.
Hı hı.
Mezun oldum. Bundan sonraki hayatımda inşallah bütün arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Hı hı.
Yani Güzel Sanatlar Fakültesi okumak bence bir ayrıcalık.
Hı hı.
Mutluyum. Herkese de tebrik ederim.
Mikrofon çok mu korkutucu bir şey?
Değil.
Niye kaçıyorsunuz?
İlk defa böyle şey olduğu için.
<laughs> Evet, alıştınız mı?
Alışkın olsaydık. Öyle. Yani biraz.
Peki o birazın üstüne eklemek istediğiniz var mı?
Yani bütün arkadaşlarıma, öğretmen hocalarıma, aileme, herkese çok teşekkür ediyorum.
Okulumuzun, fakültemizin birincisi. Şöyle alalım kızım yanımıza. Evet. Birinci oldunuz.
Evet.
Aileniz gurur duydu.
Evet.
Arkadaşlarınız gurur duydu. Biz bile gurur duyduk. Bir tanıt bakalım kendini.
Sağ olun. Nagihan Hilal Çavdaroğlu, Sakarya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Seramik ve Cam bölümünde okudum, mezun oldum.
Hı hı. Nereden geldin?
Sakarya'da yaşıyorum, Akyazı'da.
Buralısınız.
Evet, Akyazı'dayım.
Evet, evet efendim. Kimler var yanında?
Şu anda annem var, dayımlar var, babamlar sergi geziyor, sergimiz var yukarıda.
Başka? Sergide, evet.
Onu geziyorlar.
Dayılarınız niye gelmedi? Onlar da gelsinlerdi.
Yok, sağ olun.
Evet, annesi size de soralım bakalım.
Vallahi çok yani duygulandım. Konuşacak şey bulamıyorum. Bu da teyzesi.
Evet.
Ben kızımdan 4 sene evvel bir mezuniyet Törene gittiğim zaman orada birinci olan kızı duyunca eve geldim. Ertesi sabah kahvaltıda dedim ki kızım senden aynı şeyi bekliyorum dedim.
Yoksa okula göndermem.
Yok, hayır, ben senden çok, ben bir başkası için bu kadar dedim, çok sevindim dedim.
Evet. Evet. Ve sizin dediğinizi de yaptı.
Öyle işte öyle. Çok şükür.
Şimdi teyze eminim ki sizden daha güzel şeyler düşünecek, söyleyecek. Çünkü teyze annenin yarısı derler değil mi efendim?
Evet, ben de çok mutluyum, çok sevinçliyim. Yani beklemiyordum ben, söylemedi bize de birinci olduğunu da, sürpriz oldu yani bizim için.
Ne güzel, ne güzel.
Çok, çok güzel.
Peki anneanneni de bir yanına al bakalım kızım.
Anneanne konuşuyorsun.
Evet. Gel bakalım anneanne. Şöyle kızının yanına gel.
Gel.
Kızının yanına gel bakalım.
Anneanne gel.
Evet. Anneanne, ne işin var senin burada?
Torunumu görmeye geldim.
Niye?
Trenini özledim.
Nasıl efendim?
<laughs> Trenini şey yapayım diye.
<laughs> Birinciliğini paylaşmak için mi geldiniz?
Evet.
Mutlusunuz değil mi efendim?
Sorma.
Evet. Birinciliği Sakarya'nın dışına kaptırmadık değil mi efendim?
Evet.
Birincilik de Sakarya'nın oldu.
Evet.
Ne mutlu size o zaman.
Sağ
Evet.
Sağ olun.
olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Torununuzla gurur duymakta çok haklısınız.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, sergi bölümüne çıktık. Tabii burada da evlatlar cübbeleri giymiş, ailesini yanına almış, mutluluktan kanatlanmış uçuyorlar. Ama biz onları uçmadan önce şöyle bir yakalayalım dedik. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanımakla başlayalım.
Selin Günaydın, resim bölümü mezunuyum.
Evet. Nereden?
İstanbul'dan geliyorum.
Hı hı. Hangi semtten? Sarıyer'den mi?
İstanbul Pendik.
Evet, Pendik. Pendik'ten çok var burada.
Evet.
Göçmenlik var mı?
Annem Trakyalı, göçmen.
Evet, çünkü evet, biraz Pendik deyince genelde çıkıyor o taraftan.
Evet. Evet. Hı hı, evet.
Evet efendim. Nasıl bitti 4 sene çabucak geçti gitti, anlat bakalım kısaca.
4 sene aslında şu ana bakınca çok kısa geçti gibi geliyor ama çok zordu yani. Çok uzundu yani o süreçte.
Hı hı.
Annem bana demişti ki üniversite okumazsan hakkımı helal etmiyorum demişti. <laughs> O, evet şimdi helal.
Helal etti mi şimdi? Soralım bakalım, tanıyalım anneyi, bir de ne kadar helal ettiğini soralım.
Sonuna kadar helal ediyorum.
<laughs> Edilmez mi desene?
Onunla gurur duyuyorum, evet.
Evet, evet, ne güzel. Şimdi babayı da şöyle bir kızının yanına alalım bakalım. Şimdi efendim kızınız diyor ki 4 sene kolay gibi geliyor ama zor geçiyor.
Evet baba.
Şimdi ben size bir soru soracağım.
Buyurun.
Bir erkeğin en zor günleri nerede geçiyor?
Vallahi öyle bir <laughs> asker geçiyor.
Askerde.
Oğlum bir de asker zaten. Bir de evet.
Bakın askerde geçiyor değil mi?
Evet.
Askerlik bile göz açıp kapayana kadar bitti, ömür bile bitiyor.
Evet bitti. Ömrümüz bitti. Geldik 49 yaşına.
Geçenlerde bir asker arkadaşımdan Urfa'dan Durak Güzel, selam olsun buradan. Onunla kandil gecesi vesilesiyle konuşuyoruz. Dedim ki Durak hala asker olmak ister miydin, istemez miydim dedi. Niye dedim? Çünkü hala 20 yaşındaydım dedi. Şimdi yaş olmuş 65.
Evet. Ömürler geçiyor.
Onun için yani kızınız bugünleri Sakarya Üniversite günlerini ne kadar arayacak?
Ben zaten buradan gitmeyeceğim. Burada kalacağım. Sakarya Üniversitesi'nde.
Evet.
<laughs> Hiç benim gitmeye niyetim yok yok.
Demir attık diyorsunuz.
Vallahi bence de laf aramızda cennet gibi bir yer burası.
Evet.
Buradan gitmemekle hayatının en doğru kararını verdiğine inanıyorum. Hayırlı olsun dileyelim.
Teşekkür ederim.
Son neler söyleyeceksin?
Son yeni gelen arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Evet.
Güzel sanatlarla okumak ayrıcalık diyorum.
Eyvah.
Merhaba.
Tam bizlik, mikrofon bizlik.
Evet, tamam.
İstediğinizi sorabilirsiniz.
<laughs> Tamam işte, evet. Siz de gelin bakalım şöyle yaklaşın evlatların yanına. Evet. Şimdi mikrofonu arkama saklayarak geliyorum. Beni gören kaçıyor. Acaba diyorum kafam kel ondan mı mikrofondan mı?
Yok, ondan değil ya. O bizimki de öyle.
<laughs> Öyle değil mi? <laughs> Evet. Tanıyalım bakalım.
Ben Senem Temiz, seramikten mezun oldum.
Evet. Nereden geldiniz?
Ben İstanbul'dan geldim ama ailem buralı, burada okuyorum.
Nasıl oluyor? Ben İstanbul'da, ailem buralı.
Yani ailem aslen buralı ama İstanbul'da yaşıyoruz.
Aslen buralı. Ha, tamam. İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Aynen, oradan geldim ben de.
Sakaryalılar, İstanbul'daki Sakaryalılar.
Evet.
Tamam efendim. Evet. Neler söyleyeceksin bu güzel günle ilgili?
Güzel aslında, evet çok güzel bir gün de bizim için böyle çok buruk geçti ya sürekli.
Niye?
Yani hocalarımız olsun, ondan sonra aldığımız eğitim, dersler olsun çok mutluyuz. Yani hani keşke birkaç yıl daha olsa ve okusak,
Hı hı. Buruk olan tarafı ne?
Buruk olan mezun olmaları, bitirmeleri.
birkaç yıl daha keşke okulda kalabilsek, okuyabilsek en azından diye.
Kalın. Çok yola kalın.
İşte hocalara bunu söyleyince korkuyoruz zaten.
Kalın ve kalın. <laughs> Yani sınıfta kalınca okulda da kalınıyor değil mi efendim?
Ha, madem istemiyorsunuz. Aynen, aynen, aynen öyle.
Evet.
Yani çok güzel bir dönemdi gerçekten.
Peki. Evet. Arkadaşın nereli?
Ben de buralıyım. Ailem de buralı.
O zaman ayrılmayacaklar. Onun için böyle kankiler.
<laughs> Mutluyum yani.
Evet, evet efendim.
Benim ismim de Melis. Ben de seramikten mezunum.
Soyadını da söyle.
Bahçeci.
Ha, tabii ya. Evet, evet.
Soyadını söyle Burak.
Sizin aile İstanbul'da mı burada mı?
<laughs> Buralı işte buradalar.
Bunlar aile. Ha tamam, senin ailen gelemedi.
Benim ailemi yolladım ama onlar da benim ailem sayıldığı için <laughs> problem yok.
Ha, gittiler. Evet, evet, doğru, doğru. Evet, o zaman Sakaryalı. Her ikisi de Sakaryalı gerçi ama birisi tam Sakaryalı. Burada oturuyor. Evet hanımefendi, sizi bir tanıyalım ve bir anne olarak ah ah deyip neler söyleyeceğini soralım. <laughs>
Çok mutluyum, çok gururluyum kızımla.
Evet.
Mezun oldular. Bundan sonraki iş hayatlarında başarılar diliyorum.
Şimdi efendim, şimdi daha dün bu kadarcıktı değil mi?
Küçüktü yani, evet, beni ağlattı.
Evet.
Evet, mutluyuz.
Kaç tane var efendim?
2 tane, bir de oğlum var.
Allah bağışlasın. Oğlunuz nerelerde?
Oğlum da lisede okuyor.
O da yetişiyor üniversiteye.
Evet, İnşallah ona da Allah göstersin.
Peki niye ağladınız?
Ne bileyim ben, duygulandım. <laughs> İnanamadım.
Artık kontrolden çıkıyorlar. Gidecekler diye herhalde. <laughs> Gidecekler.
<laughs> Biraz da onun etkisi değil mi efendim?
Evet, evet.
Öyle bakıyorsun, büyütüyorsun, ondan sonra elin adamına veriyorsun böyle olduğu gibi.
O büyütmek mutluluk da işte ondan sonrası biraz anneye babaya şey geliyor. Yani ters geliyor ama hayatın kanunu bu tabii.
Ama şimdi efendim bakın, ters geliyor ama hanımefendinin annesine de ters geldi. Bak koltuğunun altına almışsın.
İşte o da burada zaten ayrılmıyor.
Bak görüyor musun? Verdiğin kızın el alemin böyle <laughs> kolunda değil mi? Gelin bakalım şöyle.
Şimdi <laughs> efendim, ben de kız evlendirdim, bir de oğlan evlendirdim, bir üçüncüsünü de kısmet olursa evlendireceğiz. Şimdi hanımla konuşuyoruz. Damadım askerliğini yapmadan evlendi. Bana yalan söyledi, yoksa kızımı vermeyeceğimi biliyordu. Yaptım dedi, iş işten geçtikten sonra askerliği yapmadığını söyledi. Sonra askere gitti. Tabii askerden geldikten sonra bizde kaldı o izin süresinde, bir hafta 10 günlük süre içinde. Hanıma dedim ki, ya dedim şu hayata bakın ya. Elin adamı kızımla beraber aynı odada.
Aynı odada, evet. Ne yapacaksın?
İşte hayat bu değil mi efendim?
Hayat bu.
Bakın
Allah onların mutlu olmasını çekeceğim.
sizin için geçmişte hiçbir şey olmayan beyefendi, değil mi efendim?
Evet.
Şimdi torununun babası.
Şimdi öz oğlum, şimdi öz oğlum.
Hadi. Şimdi yani buyurun, buyurun. Hayat bu.
Evet, evet.
Onun için hiç böyle
Ya tabii biz de aynı düşünüyoruz. Biz de öyle düşünüyoruz. Yani yarın çocuklarımız mutlu bir evlilik yapsın. Onların eşler de bizim evladımız olacak yani. Ondan hiçbir şüphemiz yok. Yani biz buna kendimizi hazırlamaya başladık bile yani.
ben de evet bir kopya vereyim. Ben damadıma demiştim ki bana damat mı olacaksın, evlat mı? Evlat dedi, o zaman veriyorum dedi.
Evet.
<laughs> Yani damat herkes olur değil mi?
<laughs> Ya herhalde. Allah o ilk önce onlar mesut etsin, olsun. Aileler uyumlu olsun. Bütün sıkıntı, yani hiçbir sıkıntı yaşamamak amacımız.
Bir de adınızı soyadınızı almadık galiba.
Ben Melis'in babasıyım.
İşinizi de söyleyin. Hı hı.
Mustafa Bahçeci. Biz şanslıyız. Kızımız burada okudu, yanımızda okudu. Evinde yattı kalktı.
Huriye Uçar, Gökhan Çalışır,
En güzeli.
Yani o yönden şansımız çok fazla.
Dilber Tümen, Şiyan Okşul, Emine Erdemir, Gökhan Giden, Simge Emir Hüseyinoğlu, Elif
Ne mutlu size. Ben de evlatları göndermedim. Burada okudum.
Evet, çok
Atademir,
Evet.
çok güzel.
İsa Kalender, Gamze Baki.
Son bir cümle.
Ne söyleyeyim?
Mutlu, mutlu.
Ne söyleyeyim dedi, siz söyleyin.
Ya iyi piyano çaldım. <laughs>
Evet.
Çok güzeldi ya. Güzel bir his yani. Herkesin yaşaması lazım bence.
En büyük sensin. İstediğini söyle.
Çok güzel bu çok güzel bir duygu.
Akşama kadar konuş. Heh.
Torunumun mezun olması. Allah herkese iyi günler göstersin.
Evet.
Hayırlı işler versin. Başka ne diyeyim? Bundan mutlu hiçbir şey yok.
Amin. Mutlu bir yuva kurmayı nasip etsin değil mi efendim?
İnşallah, inşallah hayırlı insanlarla karşılaştırsın yani.
Evet. Evet, evet, evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi bugün gerçekten veliler, öğrenciler için inanılmaz güzel bir gün.
Mühim olan o.
Yani anne ağlamış, ben bile ağlayacağım neredeyse ya.
Ben de duygulandım.
Yani nasıl efendim?
Ben de ağladım anneanneler, duygulandım.
Yani bakın ben bile duygulanıyorum çünkü bugünler o kadar güzel ki ne mutlu sizlere. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Tebrik ediyorum, mutluluklar diliyorum. Sağ olun efendim, sağ olun.
Sakarya Üniversitesi'nden aldığım bu diplomanın bana kazandırdığı hak ve yetkileri kötüye kullanmayacağıma, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına ve Atatürk ilkelerine sadık kalarak yurduma hizmet edeceğime Yurtuma hizmet edeceğime, namusum ve şerefim üzerine ant içerim.